Arkadaşlar, bugün tavuğumu, ördeğimi işte onları tanıtıyorum. Tavuklu ördeğimi tanıtıyorum. Bu mayonez. Bu da bulut. Kaldıramıyorum. Çünkü bu da yeni dede falan oldu. Yani yaşını bilmiyorum, öyle çabuk büyüdü ki. Böyle çok tatlı bunlar. Ay, affedersin. Mayonez uçmayı çok seviyor bakın. Uçuyor. Uçtu. Uçtu. Ama çok tatlı. Bunun aşırı derece tatlı. Bu kız, mayonez erkek. Bir tane daha erkek var ama o ölü. Onun adı da Düşengeç'ti. Düşünüyor hep. Ama ölmeden önce düşünüyordu. Hatta onlarla ilgili bir kabak bile yapmıştım. Ama o zaman çok eskiydi. Daha erkek olup kız olduklarını bilmiyordum. Bu yüzden bilmeyerek bunun adına erkek adı koydum. Bu yüzden adı artık Bulut. Ay, bu çok tatlı arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bay bay.